Cumhuriyet başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere büyük hayaller kuranların eseri. O yüzden biz de büyük hayaller kurmaya devam edelim, onlara inanalım, birbirimize ilham olalım ve asla vazgeçmeyelim.
Hepimizin içinde müthiş bir güç olduğuna inanıyorum. Umarım Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında da kendi ışığımızı etrafa cesurca hep birlikte yayarız.
Biz atamızın izinde yılmadan yürüyen Cumhuriyet kadınlarıyız. Tıpkı onun dediği gibi muasır medeniyet seviyesinin üzerine çıkmak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Yüzümüzü özgürce aydınlığa döndüğümüz, eşitlik, barış ve sevgi dolu daha nice yüzyıllarımız olsun. İyi ki varız, iyi ki varsınız.
As Atatürk said, everything we see in the world is the creative work of women. As women, we have the inner power and the light to make significant changes in our life and society. So let's start by believing in ourselves and supporting each other.
Yaptığınız her işte sosyal ve ekolojik etkiyi göz önüne alın. İlişkileri, sistemleri, yapıları onarmayı amaçlayın. Ama tüm bunları yaparken kendi iyi olma halinizi, kendi mutluluğunuzu da asla ihmal etmeyin.
Cumhuriyet ile birlikte toplumsal eşitliğe kavuşan bizler şüphesiz bunun kıymetini en çok bilmesi gerekenleriz. Bugün hayatın tüm alanlarında var olabiliyorsak bunun ana güvencesi Cumhuriyet'tir. yüzüncü yılına tanık olmanın verdiği enerjiyle bu kutlu mirasa layık olmak için atamızın açtığı yolda gösterdiği hedefe yürümeye devam ediyoruz.
Dört duvar arasından çıkardığı kadınları hayatla buluşturduğu, ülkenin eşit yurttaşları haline getirdiği için, Cumhuriyet'in özgürleştirdiği hayat sayesinde eğitim hakkına kavuşan, varoluşlarını laboratuvarlara, akademilere, amfi kürsülerine ve sokağa ve hayatın her alanına taşıyan tüm kadınların Atatürk'e, Cumhuriyet'e ve Türkiye'nin geleceğine bir borcu var. Her zamankinden daha fazla çalışmak zorundayız.
Güzel ülkemizin değerli Cumhuriyet kadınları, siz ülkemizin gücü ve geleceğisiniz. Azminiz, cesaretiniz ve bilgeliğinizle her alanda başarı bizim. Geleceğin lideri olarak Cumhuriyetimizin temellerini daha da sağlamlaştırmak için aydınlık yarınlara birlikte yürüyeceğiz.
Kadınlarımız inanılmaz önemli görevler ve roller aldılar bu yüzyıl içerisinde de ve birçok bundan sonraki yüzyıllarda da yer alacaklar. Cumhuriyet'in verdiği e, bu sorumlulukla, bilinçle e, hareket etti ve e, Cumhuriyeti adeta düzenli olarak yeniden yarattı. E, bir sonraki yüzyıllarda da yine kadınlarımızın e, bu bilinçle, bu sorumlulukla fark yaratacağına inanıyorum.